Merhaba, ben Yeşim. Bugün bahar renklerinde 3 farklı bileklik yaptım ve nasıl yapıldıklarını merak ediyorsanız hemen yapılışlarına geçiyorum. İlk olarak somun bileklik yapacağız. Bunun için deri kayışa ve somunlara ihtiyacınız var. Deri kayışı istediğiniz renkte seçebilirsiniz. Ben bahar renkleri olsun diye bir mavi, açık mavi bir renk seçtim. Ve böyle klipsi bir dosya kullanacağım sabitlemek için. Ama böyle bir dosyanız yoksa bantlayabilirsiniz bunu. Bir yere sabitlemeniz yeterli. Bileklik için düz örgü yapacağım. Herkesin bildiği düz örgü yaparak bilekliğe başlıyorum. Ben bütün bilekliğe somun takmak istemediğim için bir kısmını düz örgü yapıp daha sonra somun eklemeye başladım. Hepsinde somun görmek isterseniz birkaç örgü yaptıktan sonra hemen eklemeye de başlayabilirsiniz. Bu arada somunları ben hırdavatçıdan aldım. Bu şekilde fiyatı daha uygun oluyor. Yapı marketlerde biraz daha pahalı çünkü. Gerçi hırdavatçıdan somun alırken tabii ne yapıyor acaba bu kız diye tuhaf bakışlar <laughs> olabiliyor ama gene de dediğim gibi ben 10 tanesini 1 lira gibi bir fiyata aldım. Yapı marketten daha uygundu fiyatı. Bileğimin sadece ön tarafında somun görünmesini istediğim için örgüye devam ediyorum. Yeterince ördükten sonra bir sağ bir sol tarafa somun eklemeye başlıyorum. Yani örgüyü ne taraftan devam ediyorsanız o tarafa bir somun ekleyip örmeye devam edin. Ben toplamda 15 tane somun ekledim. Dediğim gibi bu sizin bileğinize ve ne kadar somun görmek istediğinize göre değişiyor. Somunları ekledikten sonra çok gevşek bırakmayın örgünüzü, yoksa çok hareket eder. Zaten bildiğiniz gibi bileklikler kullanıldıkça biraz açma yapıyor. Bu deri bileklikler de yapıyor zaten. O yüzden siz olabildiğince sıkı bir örgü yapmaya çalışın. Somunların bakır rengini de bulabilirsiniz. Eğer o rengi daha çok seviyorsanız bakır renk de tercih edilebilir. Ben bugün yaptığım tüm bileklikleri gümüş rengi aksesuarlarla yaptığım için bütünlük olsun diye gümüş rengi somunlar satın aldım.
Ve gördüğünüz gibi somun ekleyerek örmeye devam ediyorum. 15 somun ekledikten sonra bileğimi ölçerek tekrar düz örgüye geçtim ve klipslerimi taktım. Beğendiğiniz herhangi bir klips tercih edebilirsiniz. Fazla ipleri kestikten sonra klipsleri takın ve hemen kullanmaya başlayın. İkinci bilekliğim bir makrome örgü bileklik. Ben makrome örgüye gümüş rengi sevdiğim bir aksesuar katarak biraz daha hareket kattım. Bunlar arkadaş bilekliği olarak da çok bilinen bir bileklik türü. Yani adettendir, yaparken arkadaşınıza da bir tane yapmanız lazım. Öncelikle makrome ipi bir düğüm atıyorum ve gene klipsi dosyama sabitleyeceğim. Aynı şey geçerli. Böyle bir dosyanız yoksa bantlayın, masaya bir yere sabitleyin bunu. Şimdi bu ipin altından bir ip daha geçiriyorum. Ve düğümün hemen altından makrome örgüye başlayacağım. Öncelikle sağ tarafı bu iki ipin üstünden geçiriyorum. İpim biraz uzun olduğu için böyle kayma olabiliyor. Evet, üstten geçirdim. Şimdi diğer tarafı bu ipin üstünden geçiriyorum. Sabitlediğim iki ipin de altından geçirip bir düğüm atıyorum. Bu örgüyü yaparken bir sağ bir sol tarafa düğüm atacağız. Yani dikkat etmeniz gereken şey o. Önce sağ taraftan başladıysanız sonra sol tarafa da aynı işlemi yapacaksınız. Böylece bir sağ tarafta bir sol tarafta düğüm göreceksiniz. Şimdi ben diğer tarafı gene üstünden geçirdim. Gördüğünüz gibi üstten ve şimdi alttan geçirip düğüm atacağım. Böyle anlatırken biraz karışık geldiğini biliyorum. O yüzden hani videoyu izleyerek yaparsanız zaten birkaç düğüm attıktan sonra elinizle alışmaya başlayacak ve hızlanacaksınız. Yani dolayısıyla böyle çok anlatırken karışık gelebilir ama emin olun o kadar karışık değil. Birkaç düğümden sonra alışıyorsunuz.
Bunu yaparken sert bir ip kullanın. İlla makrome ipi olmak zorunda değil. Gene takı malzemesi satan yerlerde bulabileceğiniz sert iplerle daha düzgün görünüyor. Ben çünkü birkaç iple birden denedim. Sert bir ip olduğu zaman örgünüz çok daha muntazam görünüyor. Ve ben malzeme takacağım, yani aksesuarları takacağım yere gelene kadar düğüm atmaya devam ediyorum. Şimdi böyle gümüş rengi aksesuarları alacağım. Ve ne tarafa düğüm atacaksam önce aksesuarımı geçiriyorum. Daha sonra düğüm atıyorum. İki ipin üstünden, daha sonra diğer tarafı bu tarafın üstünden ve alttan düğüm atarak makrome örgüme devam ediyorum. Burada iyice illa aksesuar kullanmak zorunda değilsiniz. Tamamen sade düz bir örgü de yapabilirsiniz. İşte renk konusunda zaten istediğiniz hangi renk varsa o renkte yapabilirsiniz. Seçeneğiniz çok fazla. Tek bir küçük bir aksesuar da ekleyebilirsiniz mesela ortasına. O şekilde de güzel olur. Artık dediğim gibi siz nasıl istiyorsanız, nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde bir kendinize bileklik yapın. Aksesuarları takmayı bitirdikten sonra tekrar düz düğüm atmaya devam ettim. İstediğim boyuta gelince de uçlarına gene seçtiğim bir klipsi takıyorum. Fazla ipleri de kesiyorum. Böylece ikinci bilekliğim de hazır. Son olarak altılı örgü bileklik yapacağım. Bunun için süet kayış kullanacağım. Gene bu malzemeyi takı malzemesi satan dükkanlardan satın alabilirsiniz. Ben bahar renklerinde olsun diye böyle 3 tane farklı pastel renk satın aldım.
En az 3 renk kullanırsanız böyle bileğimde gördüğünüz gibi renkli bir görüntü oluşturabilirsiniz. Tabii ki tek renk de yapma şansınız var. Artık nasıl istiyorsanız öyle yapın. Şimdi 3 rengi taktım, dosyaya sıkıştırdım. Gene dediğim gibi bantlayabilirsiniz. Daha sonra aynı sırayla, yani aynı renk sırasıyla diğer üçlüyü de takıyorum. Böylece 6 ipimin hepsini sabitledim dosyaya. Şimdi bu altılı örgünün birden fazla yapılma şekli var. Ben bana en kolay gelen şeklini sizinle paylaşacağım bugün. İpleri taktıktan sonra ilk ipi alıyorum, ilk sıradaki ipi. İşte yanındakinin üstünden, yani ikincinin üstünden, üçüncünün altından, yani bir üstten bir alttan geçirerek ipi en sona alacağım. Gördüğünüz gibi bir üstten, pembenin üstünden, mavinin altından geçirdim. Şimdi yeşilin üstünden, pembenin tekrar altından geçireceğim. Sonra sondaki ipin üstünden tekrar geçirip gördüğünüz gibi sondan bir önceki sıraya alıyorum ipi. Ve aynısını ilk sıradaki ipi alarak yapmaya devam ediyorum. Yani bu bileğinizde bir bileklik boyutuna gelene kadar aynı örgüyü yapmaya devam edin. Bir üstten bir alttan geçirip alttakini alta alıp tekrar devam edin. Arada örgüyü yaparken böyle elinizle açmaya çalışın. Çünkü bu açık göründüğünde güzel görünen bir örgü şekli. Yani aralıkların çok sıkı olmaması gerekiyor. O zaman zaten böyle gördüğünüz gibi güzel olmayacaktır. Arada elinizle düzeltebilirsiniz. Örgüyü bitirdikten sonra fazla ipleri kesiyorum ve böyle geniş uçlu bir klips takıyorum. Bu arada buna timsah deniyormuş. <laughs> Ben de yeni öğrendim. Bu timsah denen klipsler geniş oluyor ve ipleri sıkıştırmadan gene geniş bir şekilde klipsinizi takın. Böylece örgünüz aynı muntazam şekilde duracak. Bileğinizde de kullanırken hiçbir şekilde bozulmayacak örgü. Benim bahar için tasarladığım bileklikler bunlardı. Umarım hepsini beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir projede görüşmek üzere.